Sayın tüketiciler, bugün size <clears throat> C M U on iki T doksan modeli çamaşır makinesini tanıtacağım. Bu makine dokuz kilo bin iki yüz devir ve, e, fırçasız inverter motora sahip, on yıl motor garantili, üç yıl genel garantisi olan bir makinedir. Makinede burada da gördüğünüz gibi tambur temizleme, narin, ipek, Aktif Plus gibi seçenekler var. Dokunmatik su geçirmeyen ekranı var. İki ekranda sıcaklık ayarını ve sıkma devrini yapabiliyorsunuz. Yükseltip düşürebiliyorsunuz. dokuz kilo bin iki yüz devir, üç yıl garantili bir üründür. Makinenin iç kısmı buradan açılıyor. Tambur çapı gayet yeterli. Bu tarz yeni üretilen makineler bütün markalarda çok az su aldığı için, e, tamburları müşterilere küçük gelmekte. Ancak gayet yeterli dokuz kilo kapasiteli bir makine için, e, ve beklentilerinizi karşılar. Bundan emin olabilirsiniz. Bu şekilde kolay gelsin.